İsrail ile Suriye'nin yeni yönetiminin yakın olduğunu görüyoruz, biliyoruz. Artık bir güvenlik anlaşması dayatmasında bulunuyor Suriye'ye. Bu çok önemli. Türkiye açısından da bu mesele oldukça önemli. Çünkü Türkiye'yi de aynı zamanda ilgilendiriyor. Birkaç maddesini aktarmak istiyorum. İsrail'in sunduğu güvenlik anlaşmasıyla Suriye'nin güneyinde yeniden bir düzenleme olacak. Güney Suriye üçe bölünecek. A, B ve C bölgeleri. Her bölgeye konuşlandırılabilecek silah, kuvvet türleri İsrail'in talebine göre belirlenecek. Yani Suriye'nin bölünen bölgelerinde hangi silahlar bulundurulabilecek, hangi kuvvetler bulundurulabilecek İsrail karar verecek. Süveyda kenti uçuşa kapatılacak. Süveyda ile Golan arasındaki Dera bölgesi tamamen silahsızlandırılacak. Golan Tepeleri ile Suriye arasındaki tampon bölge Suriye'ye doğru iki kilometre genişletilecek. Tampon bölge yakınlarında rejim güçleri ve ağır silahlar bulundurulmayacak. Daha birçok madde var. Şu karşımızdaki tablo. Benim için hiçbir şekilde tehdit olmayacak bir rejim istiyorum, bir ülke istiyorum yanımda diyor İsrail. Burada diyebilirsiniz ki zaten Colani geldiğinden bu yana tehdit olmayacağını, İsrail'le savaşmayacağını söylüyor. Ama İsrail bunun garantisini almak istiyor. Ve hazır bulmuşken bu kadar pasif, bu kadar işbirliği yapmaya açık bir yönetim bunu kullanmak ve işi garantiye almak istiyor. Bu İsrail bildiğiniz gibi rejim değişikliğinden sonra çok yoğun bir şekilde Suriye'yi bombaladı, bombalamaya devam ediyor ara ara. Ve Colani de şunu söylüyor. Bu İsrail saldırıları karşısında çaresizlik ve görüşmeleri zorunluluk olarak nitelendirdi. Yani bakın diyor dokuz on aydır İsrail bize saldırıyor. Dolayısıyla böyle bir anlaşmaya gitmek zorundayız biz gibi bir açıklama yapıyor Colani açıklamasında. Yeni ismiyle Ahmet El Şera. Bu tam bir acziyet, tam bir irade gösterememe durumu. Suriye maalesef teslim alınıyor. Bu teslimiyetin belgesi de yakında, çok yakında imzalanacak. Bu teslimiyetin belgesi imzalanırken muhtemelen ülkemizde de bu bir başarıymış gibi, sanki bir şey elde edilmiş gibi büyük ihtimalle sunulacak.